Tamam, bravo.
Tamam.
Nerede?
Senin sesin şu an geliyor. Davet geldiyse kabul et.
Yayın durduruldu diyor.
Ya yayın durdurulmadı, hala devam ediyor.
Yiğit yine.
Tamam. Bım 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 bım. Bım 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 bım.
Yiğit, herkes banda olduğundan buraya inmiyor. Yoksa buraya oranın oyunun çok bilinen yeri.
En çok bilinen yeri mi?
Evet, bura. İndiğimiz yer. Ha, çok popüler. Ben çok iyi.
Ben çok iyi oynamıyorum dediğim gibi. Bana çok güvenme yani.
Biliyorum.
Haberin olsun.
Hop. AK'de.
Şuradan bir tane.
Arkadaş bunun abi var. Daha doğrusu hakkısı var herhalde. Kedi burada uyuyor, yok burada çalışıyor. Kediye yakından kalma sakın.
Öldüm.
Fedailer çok güçlü. Ay görmeyin. Yiğit bana doğru gel.
Beni kaldır, beni kaldır.
Medkit'im var. Etrafımızda adam var mı diye bak.
Yok.
Burada.
Hop. Tamam.
Hop abi. Al kedi. Kedi gel.
Gel yanıma gel, çabuk çabuk çabuk.
Kedi niye o kadar güçlüsün kedi? Kedi güçlü kedini. Sen ne ara öldün?
Oğlum ya. <laughs> Üf, İyi oynamıyorum, bana güvenme dedim sana. Bekle bir. Bir şey ayarlayacağım. Bir tane yorum var. Berkan Yıldırım ne yapıyorsun lan yazmış. Lan Berkan, buradaysan evet yaz. Bizi duyuyorsan evet yaz. Berko.
Duyuyor mu beni? Sen misin Berkan? Kim izliyorsa şu an beni adını yazsın. Tam Berkan sensin. Ne yapıyorsun, iyi misin? He? Bekle bir Kerem. Şu an kulaklığı düzenliyorum. Seni duyamıyorum.
Bak çoklu ADM varmış.
İyi sen neredesin? Bodrum'dayım kanka. <clears throat> Çıkma canlı yayından ha. Bodrum, Bodrum.
Bodrum Bodrum.
Aynen Bodrum. Kerem. Kerem bekle. Kerem bir bekle. Sen şu an başka bir ses duyuyor musun benim dışımda Berkan? Berkan'ı diyorum sana değil. Aa, bir tane daha izleyici gelmiş. Merhaba. Adın ne? İki kişi izliyor şu an bizi Kerem. Hazır ver. Ben hazırım şu an. Bizi kim izliyorsa herkes adını yazsın. İzleyenler.
Yiğit Tom altın oynuyorum.
Tüm silahlar altın. Tamam, güzel. Senin sesin geliyor mu bilmiyorum. <clears throat> Başka bir ses geliyor mu acaba? Senin sesin geliyor mu? Gelmiyorsa hoparlörü alacağım gene. Senin kablolu kulaklığın yok mu ya? Nasıl yok ya?
Direkt buraya atlayalım altımıza. Oraya mı? Yok, o tarikata teşkilata atlamayalım. Şuraya atlayalım. Çılgın çiftliğe atlayalım. Sen nereye gidiyorsun? Tam ben de teşkilata geliyorum ama oraya bayağı adam atlıyor. Ölebiliriz. Kim izliyor bizi şu an, adını yazsın. Geliyorum ben de. Vur onu, vur onu. Tamam, güzel. Benim şeyim yok. Silahım yok. Tamam, bekle. Buradan Scar buldum. Adamın pompalısı var. Burada bak, build kurdu. Beni canlandırsan. Canlandırsana oğlum. Aferin. Helalsin. Yem koymuş. Nerede bu adam ya? Yakınlarda bir yerde şu an. Duyuyorum onu. Ya Kaan bir rahat dur Kaan ya. Aa, burada. Öldürdüm öldürdüm, sıkıntı yok. P90 da aldım. Güzel. Yeni kaplama aldım. P90 güzel oldu ama. İzleyicimiz yok şu an.
Avuk niye verdin bana ki? Kim var? Maalesef der.
Online, aynen online onu ölmüştüm ya. Max Roof.
Haydi bakalım.
Benden aldım onu. Yiğit sen benim arkamda kalmaman gerek. Zaten teşkilat inmeyeceğiz bir daha.
Ya Kaan bir rahat dur ya. Üf. Bekle bir, şu an seninle konuşmuyorum. Kaan gelemem gelemem diyor. Şu an kuzenimle oynuyorum, gelemem. Kaan. Kaan. Kaan arkadaş. Kaan kuzenimle oynuyorum, gelemem. Ben çıkıyorum. Kuzenimle oynuyorum şu an. Bekle. Birkaç saat sonra gelirim. Vereyim.
Tamam, nereye atlamalıyım?
Yaz, kağıt kalem çıkar. 0538 38 0538 849 33 11.
Win almış, ondan uzak durmalıyım.
Aynen.
Aa,
Başka iki kuzenimle konuşuyorum şu an telefonda.
İşte ve şu.